Çapanoğlu'nun aziz mirasına sahip çıkma vakti. Bir zamanlar Anadolu'nun kalbi olan Yozgat, hem manevi hem de kültürel zenginlikleriyle tarih sahnesine damgasını vurmuş bir şehirdi. Ancak bugün Yozgat tarihine altın harflerle kazınan Çapanoğlu ailesinin mirası, iftira ve çarpıtılmış anlatılarla gölgelenmeye çalışılıyor. Artık bu haksızlığa bir dur deme vakti gelmedi mi? Çapanoğlu ailesinin Yozgat ve Türkiye'ye yaptığı büyük hizmetleri unutturmaya çalışan bu yanlış anlayışla yüzleşmenin zamanı değil mi? Çapanoğlu ailesi bir dönem İstanbul'un erzak ihtiyacını karşılamış, mazlumun yanında olmuş ve zulmün karşısında durmuştur. Hanlar, hamamlar, camiler ve sayısız eserleriyle geniş bir coğrafyaya hitap etmişlerdir. Fakat gücü ve etkisi bazılarını rahatsız ettiği için haksız isnatlarla, milli iradeye karşı gibi yakıştırmalarla anılmıştır. Ne yazık ki menfaat ve makam hırsı uğruna bu asil aileye iftira atmaktan çekinmeyenler olmuştur. Tıpkı Çerkez Ethem'in gönderilmesine aracılık edenler gibi bu haksızlıkların da er veya geç hesabı sorulacaktır. Bugün bu milletin evlatları kendi değerlerine sahip çıkmakta neden bu kadar kayıtsız kaldı? Oysa Çapanoğlu ailesi Türk siyasetinde ve toplum hayatında her zaman önemli roller üstlenmiş, ülkeye hizmet etmiş ve gelecek nesillere miras bırakacak eserler inşa etmiştir. Çapanoğlu Camii gibi abidevi yapılar sadece taş ve harçtan ibaret değildir. İmanımıza, irfanımıza ve kimliğimize kazandırılmış büyük sembollerdir. Yozgat'ın kalbinde yükselen Çapanoğlu Camii'nin dili olsaydı, haykırarak anlatırdı bu büyük ailenin fedakarlıklarını, vatan ve millet sevgisini. Şimdi tarihe düşen bu kara lekeleri silme ve Çapanoğlu ailesinin manevi mirasına sahip çıkma zamanıdır. Bu milletin değerlerini haksız iftiralarla kirletmek isteyenlere karşı geçmişimize daha sıkı sarılmalıyız. Çünkü Çapanoğlu ailesi yalnızca Yozgat'ın değil, tüm Türkiye'nin ortak bir değeridir. Tarihin altın sayfalarına yazılmış bir iftihardır. Bu mirasa sahip çıkmak, tarihimize ve kendimize sahip çıkmak demektir. Değerli Yozgatlılar ve bu milletin asil evlatları, geçmişimize, mirasımıza ve ecdadımıza sahip çıkalım. Tarihi çarpıtmaya çalışanlara karşı hakikati haykıralım ve Çapanoğlu'nun aziz hatırasını yaşatalım. Unutmayalım ki tarih bir milleti millet yapan en önemli unsurdur. Tarihe sahip çıkmak geleceğimizi inşa etmektir.
Yozgat Çapanoğulları ve eserleri. Çapanoğulları, Yozgat ve çevresinde sayısız eser inşa etmiş, toplumsal hayatı ve kültürü zenginleştirmiştir. İşte onlar. Camiler ve külliyeler. Sarayköyü Çapanoğlu Ahmet Paşa Camii bin yedi yüz kırk dokuz, Kadılı Köyü Çapanoğlu Ahmet Paşa Camii bin yedi yüz elli altı, Şahmuratlı Köyü Çapanoğlu Camii bin yedi yüz on bir, Yozgat Çapanoğlu Büyük Camii bin yedi yüz yetmiş dokuz, Çapanoğlu Camii Türbesi bin yedi yüz yetmiş dokuz, Kazlı Uşağı Köyü Çapanoğlu Camii bin yedi yüz doksan dört, Beyyurdu Köyü Camii bin sekiz yüz elli dokuz, Sungurlu Kavşut Köyü Çapanoğlu Camii bin sekiz yüz altmış altı, Pınarkaya Şeyhler Köyü Camii, Kuşçu Köyü Çapanoğlu Camii, Yozgat Çapanoğlu Çifte Hamamı bin yedi yüz seksen, Çapanoğlu Ali Bey Hamamı, Çeşmeler ve Su Yapıları, Başın Yayla Köyü Çapanoğlu Çeşmesi, Yukarı Sarıkaya Köyü Çapanoğlu Çeşmesi, Yerköy Aslan Hacılı Köyü Su Yolu, Musa Ağa Çeşmesi bin yedi yüz seksen beş, Başçavuş Hamamı Çeşmesi bin sekiz yüz yirmi dört, Kuşçu Köyü Kadı Çeşmesi bin sekiz yüz on üç, Köprüler ve Saat Kuleleri, Eski Yerköy Mustafa Paşa Köprüsü, Sungurlu Kavşut Köyü Çapanoğlu Köprüsü, Sungurlu Saat Kulesi bin sekiz yüz doksan bir, Adana Misis Köprüsü bin sekiz yüz yirmi, Çarşamba Kızanca Köprüsü bin sekiz yüz doksan sekiz, Amasya Helkis Köprüsü bin dokuz yüz, Bulgaristan Rusçuk Vidin Sancağı Köprüsü. Diğer önemli yapılar: Miralay Şerif Bey Konağı bin sekiz yüz doksan, Yozgat Tol Çarşı bin yedi yüz seksen, Çapanoğlu Ahmet Paşa Medresesi, Demirli Medrese bin yedi yüz elli üç yıkılmıştır. Süleyman Bey Sıbyan Mektebi, Çapanoğlu Sarayı, Abdülfettah Bey Köprüsü yeri bilinmiyor. Çapanoğlu Edip Bey Köprüsü bin sekiz yüz doksan beş, bugün yok. Çorum Ulu Camii Abdülfettah Bey tarafından tamir edilmiş. Gemerek Ulu Camii bin sekiz yüz yirmi üç Abdülfettah Bey tarafından yaptırılmıştır. Ankara Kurtbay Hanı yer bilinmiyor. Girit Askeri Hastanesi ve Karakol Binası Ahmet Şakir Paşa tarafından yaptırılmıştır. Samsun Çarşamba Hükümet Konağı bin sekiz yüz doksan sekiz. Amasya Gümüşhacıköy Hükümet Konağı ve Hapishane bin sekiz yüz doksan dokuz. Çorum Mecitözü Hükümet Konağı bin sekiz yüz doksan dokuz ve daha onlarcası. Çapanoğlu ailesinin eserleri sadece taş ve harçtan ibaret değildir. Kültürün, adaletin ve millet sevgisinin somutlaşmış birer göstergesidir. Değerli Yozgatlılar ve bu milletin asil evlatları, geçmişimize, mirasımıza ve ecdadımıza sahip çıkalım. Tarihi çarpıtmaya çalışanlara karşı hakikati haykıralım ve Çapanoğlu'nun aziz hatırasını yaşatalım. Unutmayalım ki tarih bir milleti millet yapan en önemli unsurdur. Tarihe sahip çıkmak geleceğimizi inşa etmektir. Bozok Yaylası grubu olarak ecdadın mirasına her daim sahip çıkacağız.